Merhaba arkadaşlar, ben Deniz.
Ben de Enes.
Bugün Slender'dayız. Değişik bir giriş oldu değil mi?
Evet. Çok korkunç bir oyun oldu. Ondan dolayı böyle bir giriş yaptık herhalde.
Bugün Slender'dayız işte. Bunu oynayacağız. Yeni bir seri. Korkunç bir seri.
Korktuğumuz için biz farklı bir giriş yaptık herhalde.
Şimdilik yani ben bunu ilk oynadığımda bile başıma bir şeyler gelmedi ama bakalım bugün neler olacak. İşte oyunda ilerliyoruz.
Ben şimdi
Kağıtlarımız var. Onları bulup
8 tane mi 10 tane mi ne kağıt bulunca oyunu kazanmış oluyoruz.
ufaktan gidelim işte buralara.
Yani you win oluyor. Video başlayalı. Bu oyunu görünce çok korkuyorum ya.
Şu şerefsiz Slender çıkmasın da.
Slenderman.
Her neyse.
Survival modu olsa aslında multiplayer olsa kurt adam. O daha kötü. Bu Slenderman'e kaldığımıza dua et.
Anam, yandan biri geçti zannettim. Bir de biz ne işimiz var bizim bu gecenin bu saatinde?
Mal. İnsanlar mal olunca.
Tam bir geri zekalı bu.
Çalılar da oynuyor ya.
Oo, kesin şu evde bir kağıt vardır.
Evet. Galiba kesin.
Slender.
Galiba dedim kesin dedim.
Slender anan yanında koçum. Anan yanımda.
Bizi korkutma yani.
Anan yanımda. Ayva yersin.
Anan yanında.
Kağıt yok mu ya?
Kağıt zannettim.
Ben de.
Şimdi topu.
Hastır, kağıt yok. Arabanın aha.
Aha arkasında.
Neyle alıyorduk kağıdı? Kendi alıyor mu acaba?
Bilmiyorum ki kendisi alıyor herhalde. Enter yap.
Almıyor.
Dibine gir.
Bu ne ya? Kağıdı alamıyoruz.
Space'e bak.
Kağıdı alamıyoruz.
Arkadaşlar bir videoyu durduralım.
Evet.
İyi şeylere bakalım.
Durdurmasak mı ya?
Ya da bizim bundaki amacımız kağıt toplamak olmasın ya. Öyle normalce korkmaya çalışalım.
Bu video korkunç olsun. Bir dahaki videoda bunu düzelteceğiz. Allah'ım ya, kağıdı alamadık.
Fail olduk.
Devam edelim. Bu şerefsiz de hala çıkmadı ama.
İyi hayırlısı köylü.
<laughs> Baba ağaçların arasından geçiyor.
Ağaçların da yapısı ama çok korkunç yapmışlar.
Dur, dur, dur.
Mesela ikisi bir araya girmiş. Üç tanesi bir araya girse biri vücut, biri de kollar olacak. Slender. Slender yani.
Harbi niye kimse çıkmadı ya karşımıza?
Vallahi. Aha, araba.
Araba. Şerefsiz Slender, yakından bir yerden çıkarsan anneni var ya.
Sıçtık zaten.
Vallahi anneni. Anan yanımda.
Çevrede de yok bu şerefsizin oğlu.
Ya salla bırak. Ay yine kağıt.
Video iyice faile gitmesin de şimdi korkutamayız bir de. Bu ne lan? Bunlar ne?
Sıpacıya bas.
Şerefsiz Slender. Şeylerin ortası.
Ağaçlar boyunda.
Çıkarsan amına koyarım çocuk. Harbi amına koyarım seni. Ayvayı yersin. Anız. Hani
<laughs>
ya yapma abi. Abi abi.
Abi yapma yapma.
Abi tamam, ben sakince gidiyorum abi, eve gidiyorum abi. Abi yapma abi. Abi yapma. Abi yapma.
Abi yapma.
Yapma, çıkma. Çıkma karşıma, çıkma. Arkamı dönmeye yemiyor götüm.
<laughs>
Götüm yemiyor arkaya dönmeye.
Dönme zaten.
Abi yapma abi, abi video çekiyoruz biz abi, yapma abi. Abi yapma. Hayır.
Lan biz neden böyle bir seriye başladık lan?
Yalnız böyle giderse bu seri ilk bölümden biter.
Aynen.
Ben o kadar diyorum. Bu seri ilk bölümden biter.
Böyle ilerlemeli oyun olsa aslında güzel olur da.
Slender anan yanımda, burada da çitler var. İlla geri döneceğiz. Vallahi çitleri falan deler geçerim gelirse. Harbi gelirse deler geçerim çitleri. Çıkma önüme bak. Oç. Oç, çıkma önüme.
Tamam lan. Korkmaktan küfür etti. Videoya sıçtın yalnız. Feci sıçtın. Sıçmıklara geldi.
Hadi kimin götü yiyor? Arkamızı dönüyoruz.
<laughs> Benim değil.
3, 2, 1. Çıkarsan anana. Anana! Ananı Slender! Ananı Slender! Ananı Slender! Ananı Slender!
Koş lan koş, o arkadan geliyor.
Ananı. Nereye koyacağım?
Shift'le.
Ananı Slender! Slender! Abi yapma abi.
Sen bas.
Abi yapma abi.
<laughs> Arkamızı dönmeseydik var ya.
Lütfen yapma abi. Abi lütfen yapma abi.
Adam arkadan yürüyormuş ya.
Abi lütfen yapma abi. Abi çok korkuyorum abi.
O adam da neden takım elbiseyle şey yapıyor?
Bir daha döneceğim lan.
Dönme.
Yeneceğim korkumu.
Dönme.
Da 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 da.
Dönme.
Anneni sikeyim Slender.
Dönme.
Anneni sikeyim Slender. Anneni sikeyim Slender.
<laughs>
Üstüne gideceğim lan bir kere. Slender neredesin? Gelsene lan.
Ağacın arkasına.
Neredesin lan? Oç. Geliyorum lan. Geliyorum lan.
Aa.
Geliyorum lan.
Ay.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Aa! Ha! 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 Resmen sıçtım altıma.
Senin yapacağın var ya.
Bir daha giriyorum lan.
Yapacağın şey. 5 dakika oynamışız lan.
<laughs>
Lan bari tuşlara baksaydık.
Boş ver ya, biraz takılalım şöyle Slender'la.
Ağzını burnunu kırayım.
Ben bu şerefsizin ağzını sıçacağım da.
Arkamıza bakmasaydık var ya.
Oç, sikeceğim ben onun belasını.
Senin var ya. Korkmak için yaptığın şeyi de sana da.
Sen var ya çok ipnelik yapıyorsun.
Kes sesini.
Neden arkana dönüyorsun?
Slender! Çık lan karşıma. Çıksana lan.
Allah'tan şeyde değiliz. Multiplayer'de değiliz.
Ya kurt adamı falan başlarım kurt adama.
Bir anda öyle bir sesle geliyor ki önüne bir çıksa sıçarsın altına. Tuvalete sıçarsın her yer bok olur.
Tamam sıçtım. Slender! Çıksana lan ortaya.
Araba.
Yemiyor mu lan? Çıksana lan.
Bir kağıdın yanındayken tüm tuşlara bas lan.
Ha, sonra bir de videoyu durdurayım geri zekalı gibi.
Bir tek backspace'e basma. Onu da.
Slender! Çıksana oğlum, ben sana ne diyorum lan? Çıksana lan.
Ya he he diyor.
Slender! Burada kağıt yok.
Vardı lan.
Oğlum yeni bölüme başladık. Arkamı döneyim mi? Döneyim mi? Dönüyorum.
Ölme. Bir araba.
Çık lan önüme. Slender! Çıksana lan.
Slender. Sen hep Slender diye bağırdığında ben de man diyeceğim. Slender Man olsun.
Slender!
Man.
O benim ben. Oba.
O meni.
Tak buradan böyle geç.
Herkes ağaca çarptı.
Ağacın aralarından çekiyorum.
Ağacın arkasından Slender çıkıyormuş.
Burada bile şekilim. Gene arkamı döneyim mi? Dönüyorum.
Aa, sıçmak istemiyoruz. Geride durun.
Nerede lan bu şerefsiz?
Kamyon.
Önceki bölümde kesin benden korktu. Yemiyor artık gelmesi. Artık kurt adamı çağıracak şerefsiz.
Abi ben bunlarla uğraşamıyorum abi. Arkasına bak şimdi.
Daha sesler de gelmiyor ya. O sesler gelince çıkıyordu değil mi?
İşte onun gölgesini yapamıyor.
Döp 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 döp.
Ya abi arabaya bini kaç işte.
Don't look. Look neydi ya?
Dur lan. K, J, H.
Aldı. Ana ana.
F'le feneri kapıyormuş.
Oh, ödü bokuma kaçtı. Geldi zannettim.
<laughs>
Ananı.
Dedim bokuma kaçtı.
Bu şerefsiz çıkmazsa videoyu bitireceğim.
10 dakikaya yaklaşıyoruz videoda.
Slender! Gelsene lan. Oç.
Slender'da çağıran ilk adamsın. Hem Slenderman'den korkuyor hem de çağırıyor.
O kim lan? Ağaç mı lan o?
Hangisi?
Baba orada siyah iki ağacın ortasında. Ağaçmış lan o.
Ağaç o ağaç.
Ağaç mı not mu ne?
Arkamı dönüyorum ya. Dın dı dın dı dın dı dın dı dın dı dın
Anam bir şey geldi zannettim.
Çıksana.
Kenarlara bakınca çok değişik oluyor.
Aynen ha. Bir de fener tam ortada. Yanlara tam şey yapmıyor. Slender! Çık! Çık!
Man.
Çıkmayan ipne. Çık!
Çık.
Çık! Çıkmayan ipne.
Şimdi çıkarsa yersin şeyi yalnız. Bu Slenderman de bir tane yalnız.
Bir tane de bu adamın gerçekliğini de kanıtlamışlar. Bir şeyler var ama ortada.
Aynen Yunanistan ormanlarında mı? Aynen Yunanistan ormanlarında var.
Bir şeyler var ama.
Allah'tan Türk ormanlarında değil.
Slender'la kapışırdım. Ha, buranın içine girersem kesin gelecek bu şerefsiz.
Aynen.
Burası onun mekanı.
Tepede zaten tavan değil, hep yeşil. Labirent zaten burası. Buranın içerisi.
İçeri attırmış zaten bu şerefsiz.
Bak içeride tak tuk tak tuk ses.
Salak o benden geliyor, ayakkabı sesi.
İşte adam direkt sese geliyor.
Anan böyle bir yanda çıkarsan var ya harbi amına koyarım seni. Hiç şakasız bak, ana bacı kayarım sana da. Sandalyeye ne yaptın amına koyayım?
Sandalyeyi de.
Sandalyeye tecavüz etmiş.
<laughs> Doğru.
Bunun Slenderman kadını yok mu? Kadın modeli.
Ya kadın modeli gelsin. O bir çığlık atar.
Dın dı dı dın dı dı dın dı dın dı.
Şuraya hiç bakmadık. Kan zannettim lan.
Ne yaptın amına? Sıçmışsın ortalığa.
Kan zannettim.
Buradan çıkmayacağım.
Şey taşmış.
Ben burada uyusam sabah gitsem ne olur?
Doğru.
Ananı ananı ya çıkacak ya. Abi çıkacak abi, Slenderman'ler var ya. Çok korkuyorum ya. Oğlum bak çıkarsan harbi abilerim vardı, öldürürüm seni. Ananı korktum bir ara. Oo, bir şey yokmuş.
Allah.
<laughs> Bir şey yokmuş.
Ben de korkmuşum.
Bir şey yokmuş. Bir şey yokmuş. Harbi çıkarsan bak harbi sıçarım bak. Harbi altıma ederim, bokumu yaparım. Çıkma bak, çıkma.
Çık oğlum oradan. Çık dışarı. Oha burayı hiç görmedik. Feneri mi kapadın lan?
Hayır. Kendi fener böyle burada. Oğlum bak çıkma önüme abi, çıkma.
Topuk. Topuk.
Abi çıkma. Abi. Abi çıkma. Arkamı döneyim mi?
Dönme.
Dönüyorum.
Dönme.
Dön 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 dön. Yok burada bir şey.
O davula vurma sesi hala geliyor. Oğlum şu müziği yapma lan.
Kes çocuk sesini. Oğlum bu Slender bak. Beni deli ediyor.
Gel.
Gelsin seni öldürsün.
Gelecek bir dayak açacağım, bırakacağım zaten. Gelsin. Sorun olmuyor.
Vurulmuyor aslında. Vurulsa elinde zaten adamın şeyi var.
Vurulsa var ya. Fener. Anın. Nerede bu?
İngiliz anahtarı var. Abi yerde.
Nerede bu? Ananı. Ananı Slender. Slender.
Adamın elinde İngiliz anahtarı var. Onun kafayı bir geçireceğim var ya.
Abi Slender. Abi Slender abi.
Adamın kafayı.
Abi Slender. Abi. Abi nerede? Nerede bu? Nerede bu?
Oradaydı lan.
Oğlum bak bir anda önümde belirsen harbi döverim ha.
O yürüyerek geliyor oğlum, ışınlanamıyor. Öyle kurt adam gibi değil.
Nasıl ışınlanamıyor oğlum? Benim izlediğim videoda bu şerefsiz ışınlanıyordu.
O kovalıyor.
Ana! Ana Slender. Ana.
Lan.
Yüzleşmeye gidiyorum lan.
Dindiriri.
Vaa! Gel buraya. Oo! Oo! Ananı kafanı. Aa!
Ekran.
Bir ara monitöre kafa aç. <laughs> Delirdim. Tamam, video burada biter. Tamam arkadaşlar, video sıçtık altımıza.
Şuna.
Bu serinin böyle giderse devamı da hayır sikimde bile değil, devamı da gelmez. Bundan siz devamlı videosu beklemeyin de. Hadi görüşürüz.
Nasıl geçtin lan bunu?
Hadi görüşürüz beyler.
Görüşürüz.